Türkiye'nin kağıt üzerinde tabii ki resmi bir <laughs> iklim politikası mevcut. Fakat hani iklim politikası gerçekten var mı sorusuna e, bu kağıt üzerindeki metin yeterince cevap vermiyor. E, şimdiye kadar ulusal ve yerel ölçeklerde hazırlanmış iklim eylem planları var. E, yakın zamanda üzerinde çalışılmış bir iklim kanunu var. E, henüz yasallaşmamış. Hatta geçtiğimiz günlerde hani Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın isminin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olması gibi e, olumlu uygulamalar görüyoruz. İşte ama ne yazık ki bu yasal metinlerde yazılı ya da eylem planlarında yazılı eylemlerin birçoğunun uygulama aşamasında etkili bir şekilde hayata geçtiğini söyleyemiyoruz. Ya da eylem planları içindeki özellikle mesela enerji politikası gibi alanlarda yer alan hedeflerin yeterince güçlü olduğunu da söyleyemiyoruz. Uygulama sorunu tabii sadece iklim politikası olarak da değil, Türkiye'nin genel olarak çevre politikası için genellenebilir bir e, sorun bu. Şimdi bizim özellikle Avrupa Birliği'ne uyum süreci çerçevesinde kağıt üzerinde birçok açıdan işte Avrupa Birliği standartlarında olan yasal metinlerimiz var çevre politikası alanında. Fakat bunları uygulamaya geçiremiyoruz. İklim eylem planlarında da benzer bir sorunla karşı karşıyayız. Öncelikle mesela Türkiye'nin azaltım e, politikalarına baktığımız zaman geçmişteki performansının zayıf olduğunu görüyoruz. Gelecekteki planlarında yine yeterince hırslı olmadığını ya da, ya da çok sayıda zayıflıklarla dolu olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi mesela önce geçmişe bakalım. bin dokuz yüz doksan yılından beri sera gazı emisyonu istatistiklerine baktığımızda TÜİK'te yayınlanıyor bu istatistikler. Emisyonlarımızın bir önceki yıla göre azaldığı yılların hepsinin ülkenin içinden geçtiği ya ulusal ölçekli bir krize denk geldiğini ya da ülkenin etkilendiği küresel ölçekli bir ekonomik krize denk geldiğini görüyoruz. Bu şu demek, Türkiye'de ekonomi büyüdükçe sera gazı emisyonları artıyor. Ekonomik faaliyet yavaşladığı zaman da sera gazı emisyonları düşüyor. Yani ülkenin birim başına, birim gayri safi yurt içi hasıla başına ürettiği sera gazı emisyonu miktarında, yani ülkenin ekonomisinin karbon yoğunluğunda bir azalmanın çok olmadığını görüyoruz. Yani bir azalma var ama oldukça cüzi miktarda yıllar içinde bir azalma gerçekleşmiş. Bu aslında şunu gösteriyor. Ülkenin böyle ciddi anlamda bir azaltım politikası yok. Yani karbonsuzlaşma politikası yok. Geleceğe dair emisyon azaltım planlarına baktığımızda da Yine ekonomik büyüme projeksiyonları çerçevesinde oldukça yüksek emisyon artışlarının hedeflenmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi iki bin on beş yılında Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçevesi Sekreteryası'na sunduğumuz bir e, ulusal katkı niyeti beyanımız var. Bu beyana göre işte iki senaryomuz var. E, biri e, hiçbir şey yapmazsak senaryosu, biri azaltım senaryosu. Şimdi azaltım senaryosunda bile e, biz emisyonlarımızı iki katından iki bin on beş, iki bin otuz yılında iki bin on beştekinin iki katına çıkarmayı planlıyoruz. Şimdi bu aslında bir azaltım senaryosu değil. Çünkü azaltım senaryosu şunu söyler. Bir noktada tamam arttırmaya devam edebilirsiniz belli bir yere kadar ama iki bin otuz yılından önce tepe noktamızı görüp ondan sonra emisyonlarımızı azaltma patikasına, yoluna gireceğimizi söyleyebilirdik mesela. Ama bizim şu anki hedeflerimizde Türkiye'nin emisyonlarının tepe noktasının iki bin otuz yılından sonra gerçekleştiğini, gerçekleşeceğini söylüyoruz. Bu hiç iddialı bir hedef değil. Türkiye'nin kapasitesinin bundan çok daha iyi olduğunu biliyoruz. Azaltım konusunda bir performans düşüklüğümüz mevcut. Bunun bir benzerini uyum konusunda da görüyoruz. Şimdi uyum konusunda aslında yerel yönetimlere çok önemli görevler düşüyor. Fakat şöyle bir sorun çıkıyor. Türkiye'de yerel yönetimlerin, belediyelerin yani birçok açıdan kentsel planlama veya kentsel tasarım konusunda fazla yetkileri yok. Stratejik planlar, çevre planları vesaire, üst ölçekli planlar bakanlık tarafından yapılıp gönderiliyor belediyeler. Onlar çok daha artık sonrasında az bir hareket alanına sahip oluyorlar. Bu bir sorun. Bir ikincisi de ulusal ölçekte biz uyum meselesinin ne kadar önemli olduğunu çok iyi anlayabilmiş değiliz. Belki işte daha yeni yeni anlamaya başladık. İşte bu ne, ne oldu? İşte geçtiğimiz zamanlarda, geçtiğimiz aylarda aşırı yağışlar nedeniyle yaşadığımız sel felaketleri oldu. İşte çok sayıda orman yangını oldu ülkenin dört bir tarafında. Bunlar bize aa, uyumla ilgili de bir şeyler yapmamız lazım. İklim değişikliğinin etkilerini görüyoruz. Bunlara karşı harekete geçmemiz lazım şeklinde bir ışık yaktı. Ama tabii ki bu ülkenin gündem içinde hemen kaybolup gitti. Yani bu konuda gerçekten harekete geçirilmiş bir metin oluşturulmuş, bir strateji oluşturulmuş değil henüz. Şu ana kadar yaptığımız şey bizim var olan afetleri yönetmek, afet olduktan sonra yönetmek ve TOKİ eliyle yeni altyapı projeleri gerçekleştirmek şeklinde bir stratejimiz var. Bu aslında tabii ki çok yetersiz. Ee, şimdi Paris Antlaşması'nın onaylanması ile birlikte ülkenin e, olumlu bir şekilde yeni bir iklim patikasının, iklim eylemi patikasının içine girdiğini söylemek mümkün. Yani en azından şunları biliyoruz. iki bin elli üçte e, karbon nötr bir ekonomi yaratma hedefi var. Ülkenin e, ekonomisinin karbon yoğunluğunu azaltma hedefi var. E, buna paralel olarak da iki bin on beş yılında sunduğumuz bu e, az önce bahsettiğim katkı niyetinin e, güncellenmesiyle ilgili çalışmalara başlandığını biliyoruz. Şimdi bu açılardan baktığımızda daha efektif bir iklim politikası görmemiz mümkün gelecekte. Fakat yine geçmişteki Başarısızlıklarımızı tekrarlayarak iddialı bir, çok güçlü bir metnin uygulamaya yeterince geçirilememesi gibi bir başarısızlık riskimiz de her zaman mevcut ne yazık ki. Şimdi bunu da ancak yıllar bize gösterecek ve yani ne olup biteceğini önümüzdeki yıllarda görebileceğiz.